Evet efendim, yanımızda kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Murat Sünbül hocam var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam,
Çok önemli bir konuyu soracağız.
Günaydınlar.
evet kalbi konuşacağız bugün. Kalp rahatsızlıklarını konuşacağız. Hemen ilk soruyla başlayalım. Hocam bu kalp krizi meselesi var. Önce oradan başlayalım. Çok gündemde çünkü son dönemde birkaç yıldır, hatta on yıldır. E, kalp krizi gerçekten ansızın mı geliyor? Yoksa e, vücut bize hani ben geliyorum diyor mu kalp krizi? Onu bize bir tarif eder misiniz hocam?
Ee, aslında kalp krizi çoğu defa ansızın gelmez. Aslında bize bazı e, önemli uyarılar verir. Özellikle bu uyarılara bizim kulak vermemiz gerekmekte. Nedir bu uyarılar? Ee, genellikle eforla artan, dinlenmekle gerileyen göğüste ağrı, baskı, sıkışma hissi. Yine bu ağrı boyna, sırta, omuza, sol kola yayılabilir. Yine hastalarda daha önce yaşamadığı bir yeni gelişen nefes darlığı, aşırı terleme, e, bulantı, kusma sıklıkla eşlik edebilir. Eğer bu şikayetler e, günde birkaç kez tekrarlıyorsa bu aslında bizim için bir sessiz uyarı olabilir. Aslında bu aşamada henüz e, kalp damarlarımız tam tıkanmamış ama e, tıkanmaya ramak kalmış. Aslında bu noktada kalbimiz beynimize uyarı veriyor. E, bu noktada aslında kalp kontrolleri çok önemli. E, aslında e, kalp damar sağlığımız açısından e, mutlaka bu uyarılara önem vermemiz gerekiyor.
Ya bu normal günlük hayatta da olacak şeyler gibi duruyor ama hocam ya.
Evet, gerçekten. Evet.
Peki gençlerde kalp krizi riski giderek yükseliyor maalesef. Bunun sebepleri neler?
Maalesef bu da sıklıkla e, aldığımız sorulardan biri. E, normalde e, aslında bugüne kadar hep böyle e, kalp hastalığı, kalp krizini elli yaş üstü e, popülasyonda sıklıkla görürdük ama günümüzde yirmili yaşlarda, otuzlu yaşlarda bile kalp krizi e, hastalıkları görebiliyoruz. Bunun için aslında birçok sebep var, birçok faktör bunun altında yatıyor. Bunlardan en önemlisi yaşam tarzı. Gençlerimizde özellikle hareketsiz yaşantıları, masa başı, home office çalışmalar, ee, uzun süre tablet, telefon bağımlılığı hareketlerimizi kısıtlıyor. Bu aslında kalp sağlığı için en önemli risklerden biri. Yine e, sağlıksız beslenme seçenekleri nedir bunlar?
Hazır yiyecekler.
Fast food kültürü, e, enerji içeceklerinin yoğun kullanması, aşırı şeker ve yağ kullanımı gençlerde daha erken dönemde damar sertliğini ortaya çıkartıyor. Daha çocukluk yaşlarda kolesterol sorunlarıyla karşılaşıyoruz. Yine e, hepimizin günlük hayatında sıklıkla e, ras, e, meydana gelen e, stres en önemli etkenlerden biri.
Doğru. Ama hocam nasıl kurtulacağız ondan?
Gençlerde çocukluk yaşın çağında okulda başlayan sınav kaygısı, gençlerde iş bulma kaygısı, tüm bunlar aslında E, kalp damar sağlığımızı etkileyen önemli faktörler arasında.
Tabii.
Yine tüm bunlara eşlik eden genetik altyapı. Eğer ailemizde erken yaşta kalp krizi e, hikayemiz var ise özellikle bu e, genç yaşta e, mutlaka e, bu özelliklere dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü biliyoruz ki ailesel hiperkolesterolemilerde özellikle erken yaşta kalp damar hastalıkları ortaya çıkabiliyor. Tüm bu saydığım risk faktörleri aslında bir araya geldiğinde kalp krizi riskini çok daha erken döneme çek, e, çekmiş oluyor. Ama burada aslında gençler için iyi bir şey de var. Aslında hayatımızda yapacağımız küçük değişiklikler, yaşam tarzı değişiklikleriyle tüm bu risk faktörlerinin birçoğunu azaltabiliriz. Kalp damar sağlığımız için aslında çok da olumlu faydalarını görebiliriz.
Evet. Hocam şu son dönemde çok görüyorum. Ben de artık spor yapmaya korkar oldum. Mesela koşarken kalp krizi geçirdi. Spor salonunda ağırlık kaldırırken, işte halı saha maçında oynarken birden yere yığıldı, kalp krizi. Şimdi sporda çok kalp krizi duyuyorum. Yani bu nasıl mümkün oluyor? Ne yapmak lazım?
Maalesef bu soruyu da günümüzde soruyor bize. Yani aslında burada işte ben spor yapıyorum, aslında spor kalp sağlığı için faydalı olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama spor yaparken insan nasıl kalp krizi geçirir? O zaman spor bizim için zararlı mı diye sorular geliyor. Aslında burada önemli olan e, sıkıntılı durum yaptığımız spor değil, yaptığımız sporun şiddeti. Yani ne demek istiyorum? Eğer e, uzun süre hiç spor yapmamış birisi e, günün birinde hadi ben maraton koşmaya gideceğim, hadi ben halı sahada bu akşam bir iki saat maç yapayım der ise daha e, vücudun kendi kapasitesi bu ağır yüke karşılayacak pozisyonda değil ise aslında bu altta kalp hastalığı olanlarda kalp krizini tetikleyebilir. E, spor esnasında kalp krizi gelişenlerde e, çoğunlukla görüyoruz ki altta zaten var olan bir kalp damar hastalığı var ya da altta yatan bir ritim bozukluğu, yapısal kalp hastalığı ya da e, bu hastalarda yüksek tansiyon sıklıkla gözlemle, gözlemliyoruz. Yani burada aslında spor e, altta yatan hastalığı görünür hale çıkartıyor. Ama burada asıl e, sorun spor değil. O zaman ne yapalım? Özellikle otuz beş yaş üstü erkeklerde, kırk yaş üstü bayanlarda eğer daha önce düzenli spor yapmıyorlarsa, yeni bir spor aktivitesine başlayacaklarsa öncesinde mutlaka kalp kontrolünden geçmeleri gerekir. Burada bakacağımız basit bir tansiyon ölçmesiyle kan tetkikleri, E K G, gerektiğinde kalp ultrasonu, efor testiyle kalbin gerçek fonksiyonunu öğrenebilir. Böylece aslında daha güvenli bir şekilde spor yapmayı sağlayabiliriz. Sonuç olarak aslında spor yapmak kesinlikle ve kesinlikle kalp sağlığı için çok önemli bir e, faktör. Burada e, spor problem değil, önemli sıkıntı e, kontrolsüz ve aşırı spor yapmak.
Peki hocam. Evet. Şimdi e, diğer bir soru.
Evet, ben sorayım.
Evet.
Ee, hocam sessiz kalp krizi diye bir şey var mı? Hani bir otururken ya da yürürken ya da evdeyiz. Hani böyle deriz ya, tık, Allah Allah bir şey oluyor. Böyle geçirdiğimiz anlar olabilir mi?
Bir ek sorayım hocam ya da ben fark etmedim ama geçmişte kalp krizi geçirmiş olabilir miyim?
Evet.
Hani sessizce, sedasızca böyle.
Evet, bu da aslında sıklıkla karşımıza çıkıyor. Gerçekten sessiz kalp krizi denen bir durum var. Yani biz aslında kalp krizini her zaman filmlerde gördüğümüz gibi elimizi göğsümüze koyup düşüp bayılma şeklinde olmuyor. Bazı durumlarda bunu fark edemeyebiliyorlar. Bazen böyle e, kalp krizini bir üşütme, yorgunluk, sırt ağrısı olarak hissedebiliyor. Bunu önemsemiyor. Bu kas ağrısıdır, e, griptir deyip geçebiliyorlar. Yıllar sonra bizim yaptığımız rutin kontrollerde tamamen tesadüfi olarak elektrokardiyografide geçirilmiş enfarktüs bulgusuyla, yine ekokardiyografide saptayacağımız bir e, kalp kası hareket kusuruyla biz aslında burada hastanın e, daha önce bir kalp krizi geçirdiğini, buna çok şaşırıyorlar. Nasıl olur, ben nasıl anlamam diye. Ama e, bu noktada özellikle e, geçirilmiş kalp krizi bulgularımız olsa bile bu noktada erken tanı bizim için önemli. Tabii mutlaka burada bize vücudumuz bazı ipuçları veriyor. Biz nasıl anlayacağız? Tamam, bir E K G, ekokardiyografi, bunları yaptırmadan nasıl anlayabilir? Aslında burada bazı küçük ipuçları var hayatımızda. Ne oluyor? Hastadan daha önceden yapabildiği şeyleri artık yapamamaya başlıyor. Yani normalde iki üç kat merdiven rahatlıkla çıkabilirken artık ben bir kat merdiven çıkarken bile nefes nefese kalıyorum diyor.
Evet.
Gün içerisinde sebepsiz yere çarpıntı atakları, göğüste kısa süreli sıkışmalar olabiliyor. Sabah yorgun uyanmak bile belki bir geçirilmiş kalp krizinin bulgusu olabilir.
Allah Allah.
Bu nedenle e, hiçbir zaman geç kalınmış değil, geçirilmiş kalp krizi bulgularımız olsa bile yine erken kontrollerle en azından var olan fonksiyonların devam etmesi, yeni kalp krizi geçirilmesinin önlenmesi bile düzenli kontrollerle mümkündür.
Aa. Şeyle erkeklerle kadınların belirtileri farklı mı oluyor kalp krizi geçirme veya geçirecek filan?
Maalesef, maalesef kadınlarda kalp krizi e, daha sinsi seyredebiliyor.
Allah Allah.
Erkeklerde, e, erkekler
Yazık bize ya. Bak burada bile yazık bize ya. Burada bile yazık bize.
öyle maalesef erkeklerde kalp krizi daha sık göğüste ağrı, sol kola yayılan ağrıyla karşımıza gelirken kadınlarda göğüs ağrısı olmadan sadece sırt ağrısı, boyun ağrısı, çene ağrısı, nefes darlığıyla
Aa. Aa. Çene ağrısı. Aa.
Çok konuşuyoruz zannediyoruz konuştuğumuzdan çenemiz ağrıyor.
ne?
Halbuki kalple ilgili bir sıkıntımız var.
Kalp krizi geçiriyor halbuki farkında değil.
Evet, aynı.
Çok ilginç hocam. Evet.
Tüm bu e, şikayetleri aslında kadınlarımız çok önemsemiyor. Bu e, işte e, mide, mide üşütmesidir, bu kas ağrısıdır deyip ihmal edebiliyorlar. Kalplerine yeterince önem vermeyebiliyorlar. Burada özellikle bir konuya değinmek istiyorum. E, normalde e, genelde tıbbi olarak bildiğimiz şey kadınlarda kalp krizi riski erkeklere göre çok daha düşüktür. Bunu biliyoruz ama e, menopoz sonrası dönemde aslında bu durum değişiyor. Menopoz sonrası dönemde östrojen hormonunun sağladığı faydalar kaybolduğu için menopoz sonrası dönemde en az erkekler kadar e, kalp krizi riski artıyor.
Allah Allah.
Bu nedenle özellikle menopoz sonrası dönemde kadınlarımızın düzenli kalp kontrollerini yaptırması kalp sağlığı açısından çok önemli.
Yani ş- hocamın şey zamanı bitince söyleyin, konuşacağız bunun üstüne. Menopoza kadar hanımları ondan sonra. Peki hocam, olası bir kalp krizini nasıl fark ederiz ve kriz, kriz anında ne yapmalıyız? En önemli şey.
Kalp krizinde erken müdahale hayat kurtarır. Bunun için kalp krizini tanımak çok önemli. Kalp krizinde aslında tipik bazı belirtiler var. Neler bunlar? En sık gördüğümüz göğüste baskı tarzında sıkıştırır gibi, sanki mengene arasında sıkıştırır tarzda bir basınç hissi hissederiz. Yine bu ağrı sol kola, boyna, omuza, sırta, mide bölgesine yayılabilir. Yine Ee, sebepsiz yere hastalarda daha önce var olmayan nefes darlığı, soğuk terleme, çarpıntı atakları gelişebilir. Daha önce yaşamadığı bir huzursuzluk hissiyle de karşımıza çıkabilir. Eğer bu şikayetler beş dakikadan daha uzun devam ediyorsa hmm. ve şiddetlenerek artıyorsa bu noktadan sonra artık kalp krizi riskini e, düşünmemiz lazım. E, bu aşamadan sonra mutlaka e, gerekli önlemler almamız lazım. Peki ne yapacağız? Bunları hissettik. Bu aşamadan sonra hızlıca yüz on ikiyi arayıp yardım istememiz gerekiyor. Niye hemen arabamıza atlayıp gitmeyelim? Niye komşunun arabasıyla gitmeyelim? Çünkü biliyoruz ki kalp krizi esnasında ölümcül aritmiler gelişebiliyor. Ama arabada buna müdahale edebilme şansımız yok maalesef. Ama e, ambulansla birlikte e, eğer hastaneye gider isek tüm e, yardımcı ekipmanlarla birlikte kalbimize daha e, kontrollü bir şekilde e, müdahale edilebilir. Burada e, özellikle e, eğer evde yalnız isek, bu dediğim şikayetleri e, hissediyorsak öncelikle vücut, kalbimizin e, enerjisini mümkün olduğunca azaltmamız lazım. Yani yürüyorsak, ayaktaysak oturur dinlenir vaziyete geçmemiz lazım ki kalbimiz en az eforla çalışır hale gelsin. Hiçbir e, hareket etmememiz gerekiyor. Yine eğer e, doktorumuz daha önceden bize önerdiyse, sadece doktorumuz tarafından önerildiyse, eğer elimizde mevcutsa bir Çiğnemek bu noktada bize kalp sağlığımız açısından faydalı olabilir ama sadece doktor kontrolünde. Yine e, etrafımızdaki, yanımızdaki kişilerin sakin durması, sakin kalması çok önemli. Panik yapmamak gerekiyor. Çünkü kalp krizi esnasında e, kalp krizi geçiren kişinin bilinci sürekli takip edilmek zorunda. Eğer ani bilinç kaybı yaşadığımızda, herhangi bir aritmik durumda kalbimiz durabilir, solunumumuz durabilir. Bu esnada birilerinin bize hayata döndürmesi lazım. Uygun kalp masajı yapması lazım. En azından ambulans ekibi gelene kadar e, kalp masajı bizi hayatta tutabilir. Bu nedenle e, aslında tüm bu e, saydığım belirtiler eğer bizde varsa hiçbir şekilde riske girmememiz, acilen yüz on ikiyi arayıp yardım çağırmak.
Şöyle öksürün derler hocam. Doğru mu?
E, aslında <laughs> öksürmek bazı durumlarda kalpte e, faydalı, doktor kontrolünde yapıldığında fayda olabilir ama bu kalp krizi için geçerli değil.
Hı.
Biz ne yapıyoruz? Bazen tansiyon düşüklüğünde, vagal tonus aktif olduğunda e, öksürükle biz bunu e, hastanın kalp hızını, e, tansiyonunu yükseltebiliyoruz ama bu sadece monitörize doktor kontrolünde yapılan bir şeydir. Ama kalp krizinde e, öksürmenin herhangi bir faydası yok.
Faydası yok.
E, önemli olan uygun, doğru yardım e, talebinde bulunmak.
Bu şimdi stres, çok çalışma, çok spor riskli oluyor. Peki tam tersi hocam, bu yan gelip yatanlar, hareketsizler, obezite, böyle bir sakin, hareketsiz yaşam yaşayan ya da obezite sorunu olan, onlarda kalp krizi sorunu yok mu?
Oh.
Maalesef e, günümüzün en e, büyük sorunu, en büyük e, hastalığı hareketsizlik ve obezite. Aslında bu iki durum birbiriyle iç içe. Hareketsizlik obeziteyi tetikliyor, obezite hareketsizliği tetikliyor. Her iki durum birleştiğinde biz görüyoruz ki bu hastalarda, hareketsiz yaşayan, obez olan hastalarda e, yüksek kan basıncı daha fazla, yüksek kolesterol değerleri daha fazla, bu hastalarda yaşam tarzı değişiklikleri daha kötü. Özellikle kronik inflamasyon zemininde bu hastalarda erken dönemde ateroskleroz dediğimiz, dediğimiz durum gerçekleşiyor ve kalp damar hastalığı riski belirgin olarak artıyor. Peki ne yapmalıyız? Hareketsizlik nasıl baş edebiliriz? Özellikle güncel kılavuzlar bize öneriyor ki haftada yüz elli dakika orta şiddetli egzersiz. Nedir bu? Haftanın beş günü günde otuz dakika tempolu yürüyüş. Yine e, kas güçlendirme egzersizleri çok önemli. Haftanın iki günü büyük kaslarımızı, kol, bacak kaslarımızı güçlendirmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Kendi vücut ağırlığımızla yapabiliriz. E, yine e, egzersiz bantlarıyla yapabiliriz.
Ya oturduğunuz yerde bile yapabilirsiniz ya.
Ağırlıklarla da yapabiliriz. Yani şınav çekerek, yine squat yaparak ya da egzersiz bantlarıyla ya da hafif ağırlıklarla kas gücümüzü artırabiliriz.
Tabii. İsteyin yeter ki. Evet.
Ee, yine yaşlılar bunu yapamayabilir belki. Yaşlılarda ne yapalım? Yine klinik araştırmalar göstermişti ki günlük e, adım sayımızı beş yüz adım bile artırmamız kalp damar sağlığını yüzde on dörde varan azalma
İçin iyi geliyor.
Aa, bravo ya hocam.
sağlıyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Murat Sünbül hocam bizlerle birlikteydi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.